Akrep ve Koç burçları arasında heyecan verici bir ilişki uyumu vardır. Go. İkisi de tutkulu ve kararlı karakterlerdir. Bu da onları birbirlerine çekici kılar. Go. Koç'un ateşli ve cesur yapısı, Akrep'in derin duygusallığı ve gizemli yapısıyla kıyaslandığında farklılıklar bir denge oluşturur. Bu iki burç ilişkilerinde birbirlerine karşı tutkulu bir çekim hissedebilirler. Ancak Koç'un doğasındaki ani çıkışlar ve sabırsızlık, Akrep'in derin düşünceli ve bazen kıskanç yapısıyla çelişebilir. Akrep, güvene çok önem verirken, Koç'un bağımsız ve özgürlükçü yapısı zaman zaman bu güveni sarsabilir. Bu noktada iletişim büyük bir rol oynar. Karşılıklı anlayış ve sabırla bu zorlukların üstesinden gelebilirler. Eğer her iki burç da özgün özelliklerini anlayarak birbirlerinin farklılıklarına saygı gösterirse, kıvılcımlar ve derin bağlar bu ilişkide sıkça görülebilir. Genel olarak Akrep ve Koç'un ilişkisi hem tutku dolu hem de zaman zaman zorlu ama öğretici bir yolculuk olabilir.